Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Magazin ve sosyal medya dünyasında bugün dikkat çeken üç önemli başlık vardı. İlk haberimiz ünlü oyuncu Celil Nalçakan'dan geldi. Ünlü oyuncu Celil Nalçakan, dün gece geçirdiği trafik kazasıyla hayranlarını endişelendirdi. Son dönemlerde yer aldığı projelerle geniş bir kitleye ulaşan Nalçakan, kazanın ardından yaptığı açıklamayla yanlış bilgilerin yayılmasını engellemek istedi. Nalçakan, sosyal medya hesabından paylaştığı görüntüler eşliğinde "Birinci ağızdan duyun istedim. İklim koşulları sebebiyle karşıdan gelen kardeşimiz direksiyon hakimiyetini kaybetti" sözleriyle kazanın nasıl yaşandığını anlattı. Ünlü oyuncu sağlık durumunun çok iyi olduğunu belirterek hem kendisinde hem kazaya karışan diğer sürücüde hem de yanındaki kardeşinde herhangi bir yaralanma olmadığını vurguladı. Nalçakan, "Bizde çizik bile yok ama araçlar biraz sıkıntılı. Yanlış bir haber canınızı sıkmasın diye benden duyun istedim. Her şey yolunda" ifadelerini kullandı. Nalçakan'ın bu açıklaması kısa sürede sosyal medyada büyük ilgi gördü. Bir diğer gündem maddesi ise genç oyuncu Asena Keskinci. Çocukluk döneminden bu yana ekranların tanınan yüzlerinden biri olan Keskinci, bu kez yeni projesindeki sahnelerle tartışma konusu oldu. H B O Max yapımı Jasmine dizisinin fragmanı yayımlandı ve fragmanda yer alan iç çamaşırlı yatak sahneleri sosyal medyada çok konuşuldu. Birçok kullanıcı bu rol Asena'ya hiç uymamış ve bu sahneye ne gerek vardı gibi yorumlarla tepkisini dile getirirken bazı izleyiciler de sahnelerin rolün gereği olduğu görüşünü savundu. Jasmine dizisi, kalp rahatsızlığı yaşayan genç bir kadının nakil listesine girebilmek için verdiği yaşam mücadelesini konu alıyor. Fragmanın yayımlanmasıyla diziye yönelik ilgi yükselirken tartışmalar da devam ediyor. Gündemin bir diğer dikkat çeken başlığı ise sosyal medya fenomeni Mika Raun'du. Geçirdiği dönüşüm süreciyle sık sık konuşulan Raun, bu kez duygusal bir paylaşımla gündeme geldi. Raun, sevgilisi tarafından çocuğun olmuyor denilerek terk edildiğini açıkladı. Ayrılık sonrası yayımladığı videoda gözyaşlarına hakim olamayan Raun, "Beni biri üzebilir mi ya? Ben neler atlatmışım, neler yapmışım, ben kendime meydan okumuşum" sözleriyle yaşadıklarını anlattı. Raun'un bu açıklaması kısa sürede sosyal medyada geniş yankı uyandırdı ve kullanıcılar arasında büyük bir tartışma başlattı.